Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz, şükürler olsun. Arkadaşlar bugün yine şahane bir tasarım örgü modeliyle karşınızdayım. Tunus işi çalışıyoruz bugün arkadaşlar. Çanta sapı, bileklik olarak saat kordonlarını kordon çalışması yapabilirsiniz. Bebek yeleği, bebek battaniyesi de tunus işi olarak şahane bir örnek olabileceğini düşünüyorum. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Arkadaşlar zincir sayımız tek sayıdan oluşmakta. Ben hemen başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane zincir çektim arkadaşlar. Her zamanki gibi zincirimizin tek kanadını alıyoruz. Bu şekilde her zincirin tek kanadına ilmek topluyoruz arkadaşlar. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. iki, dört, altı, sekiz, dokuz ve on. Hatta dokuz yapalım arkadaşlar. Bakın şimdi ilk ilmeğimi bir kere de topladım. Diğerini çift olarak bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Tunus işi bilen arkadaşlarım her bilir, her zamanki gibi ilmeklerimizi çift olarak topluyoruz. Bakın şimdi örneğimize başlıyoruz. Hafif ilmeğimi şu şekilde tığımın üzerinde oynatıyorum arkadaşlar. Yanları kasma yapmasın. Bu yüzden bu şekilde yapıyoruz. Bakın tığımı şu şekilde ilmek alıyorum. Hemen burada gördüğüm bakın ilk ilmeğime tığımı geçiriyorum şu şekilde, ipi arka tarafına aldım. Hemen burada bir tane ilmek çıkardım. Diğer ilmeğimizi normal ön tarafından örüyoruz. Tekrar tığımıza şu şekilde ilmeğimi alıyorum. Diğer ilmeğime tığımı geçirdim. Bakın şu şekilde geçirdik. İpimizi ön tarafa alıyoruz. Yani bir tersten bir düzden çalışıyoruz arkadaşlar. Şimdi tekrar ön kısmından bir tane ilmek daha çıkardım. Tığımın üzerine şu şekilde tekrar gösteriyorum. Bakın şu şekilde tığımızın üzerine ilmeğimizi sarıyoruz. Hemen buradaki ilmeğime tığımı geçirdim ve ipimi ön tarafa aldım. Bu şekilde bir ilmek daha çıkardım. Tekrar bir tane düz çalışıyoruz.
Evet, tekrar bakın tığımın üzerine bu şekilde tığımı şu şekilde ilmek almıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde hemen buradaki ilmeğime tığımı geçirdim. Bu şekilde hemen ipimi ön tarafına bakın şu şekilde hemen bir ilmek daha çıkardım. Buradaki en son ilmeğimi de şu şekilde iki kanadını alıyoruz. Kenarımız düzgün gitsin. Evet, bakın bir kere topladım. Diğerlerini çift olarak sıra sonuna kadar topluyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk başlangıçta burada arkadaşlarım tersten örmüştük. Bir ters bir düz, bir ters bir düz olarak çalışmıştık. Bu sırada ilk tersten başladığımız için bu sırada tersi düz yapıyoruz. Bakın hemen ilmeğimden bir ilmek çıkardım. Tığımın üzerine şu şekilde ipimi sardım. Bakın buradaki ilmeğimi tığımı geçirdim. Şu şekilde ipi ön tarafa alıyorum. Hemen bir ilmek. Tekrar bir tane düz örüyoruz. Tekrar tığımızın üzerine şu şekilde sarıyorum. Diğer ilmeğime tığımı geçiriyorum. Bu şekilde ipi ön tarafa alıyorum. Hemen bir ilmek daha yaptım. Bir tane düz örüyoruz. Tığımızın üzerine bu şekilde sardık. İlmeğimizi geçiriyoruz ve ipimizi ön tarafa alıyoruz. Bu şekilde. Tekrar bir tane düz çalışıyorum. Bu en son kalan ilmeğimin de iki kanadını alıyorum. Biraz şu köşeyi arkadaşlar biraz gevşek çalışalım. Çünkü biraz kasma yapıyor bu taraf. Bu tarafta herhangi bir sorun olmadı. Bilmiyorum benden dolayı mı ya da örnekle ilgili bir durumu bilmiyorum. Bu tarafın kasma yapmaması için bir şey, birazcık gevşek yapalım bu kısmı. Tek tek, hatta çift olarak şu şekilde iki iki olarak sıra sonuna kadar toparladık ilmeklerimizi. Bakın. Bahsettiğim konu bu arkadaşlarım. Bakın burada sorun yok. Burada sanki biraz kasma yapıyor. Dolayısıyla şu köşeyi biraz gevşek tutalım. Şimdi ne yapmıştık arkadaşlarım? Bir sıra normal tunus işi çalıştık. Hemen ilk ilmeğimizden sonra ipimizi sardık ve ters çalıştık. Bir üst sırada, her sırada yerlerini değiştiriyoruz arkadaşlar. Bakın burada ne çalışmışız? Bir tane ters, burada bir tane düz çalışmışız. Şimdi tekrar ters yapıyoruz. Bakın ilmeğimi hafif uzatıyorum. İpimi şu şekilde.
Hatta buraları yavaş yapıyorum arkadaşlar, sizlerin anlamanız için. Bakın şu şekilde yaptım. Hemen ilmeğimi bakın. Tığımı geçirdim. İpimi öne aldım. Hemen buradan bir ilmek. Bir tane düz örüyorum. Tekrar tığımın üzerine ilmeğimi sardım. Diğer ilmeğime geçtim ve ipimi ön tarafa aldım. Burada bir tane daha, hemen bir ilmek daha topluyorum. İpimi bu şekilde tığıma sardım. Diğer ilmeğime tığımı geçirdiğim anda ipi öne geçiriyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Tekrar bakın şu şekilde tığımın üzerine ipimi sardım. Buradaki ilmeğime tığımı geçirdim. Hemen bu ipimi ön tarafa alıyorum ve bir tane ilmek daha topluyorum. Burayı biraz gevşek çalışalım. Bir tane ilmek, en son ilmeğimi de aldım. Bir tane topladım. Diğerlerini çift olarak sıra sonuna kadar topluyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir örnek arkadaşlar. Şu şekilde. Tekrar bu sırada tığımızın üzerini sarmıştık ipimizi, yani ters çalışmıştık. Şimdi bu sırada yerini değiştiriyoruz. Ters başladığımız için bu tarafta şimdi düz çalışıyoruz. Hemen ilmeğimi hafif uzattım. İlk ilmeğimi hemen bir tane daha aldım. Tığımın üzerine ipimi sardım. Bakın bu ilmeğime geçiyorum ve bu ipimi ön tarafa, bakın şu şekilde. Hemen burada bir ilmek. Bir tane düz örüyorum. Tığımın üzerini sarıyorum. Şu şekilde hemen ipimi ön tarafa aldım. Bakın tekrar tekrar sardım. Bu ilmeğimi tığıma geçirdim. İpimi ön tarafa aldım. Tekrar bir tane aldık. En son ilmeğimin de iki kanadını alıyoruz. Bu şekilde bir tane topladık. Şu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel, şahane bir örnek. Ve yapımı aslında çok kolay arkadaşlar. İlk başlandığında tabii ki bu ters şu iş, şu işi yapıyoruz ya, şu ipi ön tarafa aldığımız için biraz zorlanıyorsunuz ama eliniz alıştığı zaman zaten kendiliğinden yapılıyor arkadaşlar. Bakın Şimdi burada ilk başlangıcı düz yapmıştık. Şimdi tekrar ipimi bu şekilde tığımın üzerine attım. Hemen bakın sıra gelen ilmeğe geçirdim ve bu şekilde ipimi ön tarafa aldım. Hemen buradan bir ilmek çıkardım. Bir tane ilmek daha yaptım. Tığımı tekrar ipimi üzerine sardım. Bakın şu şekilde arkadaşlar. Ön tarafa alıyorum bir ilmek. Hemen bir ilmek daha yaptım. Bakın bu ilmeğe geçiyoruz ve bu ipi ön tarafa alıyoruz arkadaşlar. Zaten İp kendiliğinden o tarafa geçiyor. Bakın şu şekilde geçirdim. Bakın ip ön tarafa boşta kaldı. Buradaki en son iki ilmeğimi de şu şekilde biraz evvel bahsettiğim gibi bakın biraz gevşek çalıştığımızda herhangi bir kasma olmuyor arkadaşlar. Tekrar ilmeklerimi çift olarak toplayarak sıra sonuna, yani sıranın başına tekrar geri geldik. Şu şekilde. Gerçekten güzel oldu. Tekrar burada ters yapmıştık. Şimdi düz yapıyoruz. İlk ilmeğime hemen bir tane ilmek çıkardım. İpimi sardım. Diğer ilmeğime geçirdim. İpimi ön tarafa aldım, bir ilmek. Bir tane düz, tığımın üzerine ipimi sardım. Tersinden bir tane düz, tığımın üzerine sardım. Tığıma ilmeğimi geçirdim. İpi ön tarafa aldım. Bir ters. Tekrar bir düz. Buradaki iki ilmeğimi de şu şekilde hafif gevşek tutuyorum, kasma yapmaması için. İlmeklerimi çift olarak topluyorum ve sıramızın başına tekrar, baş kısmına tekrar geldik arkadaşlar. Bakın bu şekilde şahane bir tunus işi çanta sapı, ince iplerle bileklik, saat kordonla kordon çalışması. Bu örnekten ben çok güzel bebek battaniyesi olabileceğini de düşünüyorum. İnşallah sizler beğenerek izlersiniz, takip edersiniz, yaparsınız arkadaşlar. Bir sıra daha çalışıyorum. İlk sıramızı burada düz çalışmıştık. Şimdi tersinden bakın. Tekrar tığımın üzerine ipimi attım. Buradaki ilmeğimi geçirdim. İpimi ön tarafa aldım. Bir ilmek. Hemen bir ilmeğimi önden, yani bir ters bir düz olarak çalışıyoruz.
Şiş işinde bir ters bir düz olduğu gibi bunda da aynı şekilde tunus işi olarak çalışıyoruz arkadaşlar. Tekrar ilmeğimi aldım. Buradaki ilmeğimin iki kanadını da alıyorum ki kenarımız düzgün gitsin. Çift olarak bu şekilde topluyoruz ve sıramızın başına tekrar geldik. Arkadaşlar benim anlatabileceğim bu kadar. Yani kaç sıra yaparsam yapayım, bakın bundan farklı bir işlem olmayacak. Gerçekten çok güzel, şahane bir tunus işi. <clears throat> Bakın burada ben <clears throat> tamamlanmış halini de bu şekilde sizlere yakından göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel, şahane bileklik çalışabilirsiniz arkadaşlar bununla. İnce iplerle yakından bakın örneğimiz bu şekilde. Gerçekten çok görüntü itibariyle gerçekten çok güzel. Birçok alanda da bu örneği kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum inşallah. Beni izlediğiniz için her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Allah nasip kısmet ederse inşallah her gün yeni tasarım örgü modellerimle, güncel trend örgü modelleriyle sizlerle birlikte olmak nasip olur inşallah. Evet arkadaşlarım, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. İnşallah beğendiğiniz, faydalı olabilecek bir video olmuştur. Yakından da şu şekilde gerçekten tunus işi olarak güzel bir örnek tavsiye ediyorum. Evet, yeniden görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Lütfen beni izlemeye devam edin. Takipte kalın. Hoşça kalın.